Doktorların talimatlarını dinlememek genellikle zararlı sonuçlar doğurur. Genç bir kadın olan Hank Miyako güzelliğini kullanmak için modellik kariyerine başlamıştı. Her şey Hank için yolunda gidiyorken o daha fazlasını istedi ve cildini pürüzsüzleştiren bir iğne keşfetti. Birkaç iğne uygulamasından sonra doktor daha fazla enjeksiyon yapmayı uygun görmeyip tedaviyi durdurdu.
Ses az geliyor bana.
Bundan üzüntü duyan Hank, kendi başının çaresine kendi bakmak istedi ve yüzüne bakkaldan aldığı yemek yağını enjekte etmeye başladı. Yüzünü yıllarca bu şekilde kötüye
Yemek yağını. Oğlum bakkaldan aldığın <laughs> tereyağı yüzüne niye enjekte ediyorsun sen, derdin ne?
kullandıktan sonra gözlerinde, yanaklarında ve çenesinde korkunç şişlikler meydana geldi.
Anladım anladım. Bakalım.
Etrafta tanınamaz hale gelen pişman kadın şimdi tüm hayatını hatalarının bedelini çekerek yaşamakta.
Oğlum çok kötü olmuş. Bu estetik değil. Bu kendinin ağzına sıçmak. Bu kendi kendinin ağzına sıçmış. Doktor demiş ki bak daha fazla ilaç enjekte etmeyelim işte da. Ya doktor söylüyor bunu. Sen niye gidip de tereyağı enjekte ediyorsun yüzüne? Steroid'i biraz yanlış anlamış ablam. <laughs> Keşke ya, steroid'i yanlış anlasaydı.
Güzelliğin bir bedeli vardır ve ödediğin kadarına sahip olursun. Erkek olarak dünyaya gelen Regina Rising kendini içinde hissettiği şekilde ifade etmek istiyordu ve şiddetli bir cinsiyet değiştirme ameliyatı geçirdi. Regina hızlı ve ucuz sonuçlar almak için transseksüel bir kadın olan ve tecrübeli bir doktor olduğunu iddia eden O'Neill Morris'e başvurdu. Yapılan üç seansta Regina çenesine, dudaklarına, yanaklarına ve kaşlarına birçok botoks iğnesi yaptırdı.
Aa.
Bu iğnelerin bu kadar ağrı vereceğini düşünmemişti. Ameliyattan neredeyse bir yıl sonra her şey Regina'nın yüzünde oluşan enfeksiyonlara kadar gayet iyi gidiyordu. Adam gerçek bir doktora gittikten sonra vücudunun içindeki şeylerin silikon değil, zehirli bir tutkala benzer bir dolgu macunu ile dolu olduğunu öğrendi. Şimdi hala
Oha.
iğnelerin sonuçlarıyla baş etmeye çalışmakta ve tedavi görse de bir daha
Bu arada hayatına erkek olarak devam etseydi bile daha iyiydi. Daha çok gideri vardı muhtemelen.
asla eskisi gibi görünmeyecek.
Neyin lan? Videoyu izliyor musun?
Bazı insanlar izledikleri filmlerden çok fazla etkilenebiliyorlar. Venezuela'da yaşayan otuz yedi yaşındaki evli ve çocuklu Henry Demon, Kaptan Amerika hikayesindeki Kızıl Kuru Kafa karakterine takıntılıydı. Kızıl Kuru Kafa'ya benzemek için kafatasına dolgu yapmak, tenine ve gözlerinin içine dövme yaptırmak ve hatta burnunu kestirmek gibi sayısız operasyonlar geçirdi. Görünüşüyle gurur duyan Henry, kendisine göre bitiş çizgisinin henüz yakınında bile değildi.
Oğlum bu ben film karakteri sanıyordum onu. Bu ne oğlum? Bunu bir insan kendine niye yapar? Lan maskesini alıp taksana direkt.
Burnunu kestirmek mi? Hayır. Bu ona mı takıldın sadece? <laughs> Sence burada en kötüsü burnunu kestirmek mi?
Henüz yakınında bile değildi. Neredeyse iki yüz tane estetik ameliyat geçiren bu adamın istediği bebeğe benzemek için yapmayacağı şey yoktu.
Adam gerçekmiş.
Justin Jedlica bir zamanlar normal görünümlü bir gençti. Yıllarca özgüven eksikliği yüzünden sorunlar
Oğlum gayet de yakışıklı bir çocuk bu arada şu an.
yaşadı ve sonunda on yedi yaşındayken burun ameliyatı geçirmeye karar verdi. İlk ameliyatta istediği mükemmel buruna sahip olamayınca çeşitli ameliyatlar yaptırmaya devam etti. Yetişkin bir adam olduğunda ise hayatının amacı yüzde yüz plastik olmaktı. Kendine canlı Ken bebeği unvanını veren Justin, on yılda iki yüz elli bin dolara mal olan yüz doksan bir tane operasyon geçirdi. Birçok burun ameliyatı, kaş kaldırma, elmacık kemiklerini doldurma ameliyatları ve bunların yanında pazu ve omuz kaslarına dolgular yaptırdı.
Oğlum pazuna omuzuna dolgu yaptıracağına spor salonuna gitsene, iki yüz elli bin dolara ya- yakın masraf yapmışsın amına koyayım. Deli spor yapar, hayvan gibi olursun yani. Vücudu da bir şeye benzese.
Oyuncak bebekler çoğu zaman mükemmel olan.
Aynen, bu çok kötü olmamış, evet.
Buna seks için kullanılan şişme bebekler de dahildir. Alman model Mira Hills, dünyadaki en büyük silikonlu göğüslere sahip kadındır. Her bir göğsü ortalama dokuz kilodur ve içlerinde onar litre silikon bulunmaktadır. Günümüzde
Ama on litre silikon ne Allah aşkına ya.
Mira, modellik yapma ameliyatından kaçınmasını ve tehlikeli olduğunu
Ha bundan da ona dönüşmüş ya.
söylemelerine rağmen Mira gelecekte göğüslerinde bulunan silikon miktarını beş katına çıkaracağını söylemekte.
Bir patlasa amına koyayım ortalık var ya, yemin ediyorum şu silikon tabancaları var ya, böyle bazen kapının oraya falan yaparken işte taşıyor maşıyor ya, böyle köpük köpük oluyor oralar. Benden büyük bu nasıl oluyor? Oğlum on litre diyor amına koyayım. on litre silikon. Bak on litre silikon.
Bazıları için güzelliğe sahip olmak her bedele değer. Fransız model Victoria Wild'ın değişiminin arkasındaki ilhamı şişme bebeklerdi. Modellik kariyerinden elde ettiği kazanç ve sevgilisinin kırk bin dolar üzerinde harcadığı parayla burun ameliyatı, kalıcı botoks dolguları ve göğüs silikonları yaptı. Öyle ki göğüsleri otuz iki G bedenine ulaştı. Tıpkı bir şişme bebek gibi görünme hayaline daha fazla yaklaştıkça küçüklüğünde yaşadığı aşağılık kompleksinin üstünü tebeşirle çizdi ve sevgilisinin şu an ona taptığını ve dışarıdaki tüm ilginin onun üzerinde olduğunu iddia etmekte.
Ha bu da şey diyor. Ben güzel oldum. Sevgilim beni çok seviyor, çok beğeniyor. Müthiş bir şey. Baba bunlardaki bu hastalık ne ya böyle? Yok ben plastik olacağım, yok ben şişme bebek olacağım, yok ben şunu olacağım, yok ben bunu olacağım.
Bazı insanlar değişim için çok fazla zaman ve para harcarlar.
Tamamdır canım.
Sonunda hoşlarına gitse de gitmese de elde ettikleri şey bir değişim olur.
Evet, kesinlikle eskiden daha güzeldi.
Jocelyn Wildenstein İsviçre'de orta sınıf bir ailede büyümüştü. Henüz otuz yaşını doldurmadan Alec Wildenstein isimli zengin bir adamla evlendi.
Okey canım.
Çift sadakatsizlik ve şiddetten dolayı ayrıldı ve Jocelyn bu evliliğin sonunda bin dokuz yüz doksan yedide iki buçuk milyar dolar tazminat aldı. Kadın kocasının kedileri çok sevdiğini biliyordu ve boşanmalarından sonra kocasını tekrar etkilemek için bir kedi kadına dönüşmeye çalıştı. Ameliyatlara dört milyon dolardan fazla para harcayan Jocelyn sonuçların harika olduğunu söylüyor ve
Aga be. Oğlum buna bir şey diyemedim ya. Buna üzüldüm lan. Adam kadını aldatıyor. Tamam mı? Şerefsiz. Kadın adam kedileri seviyor diye kediye benzemek için estetik ameliyat yaptırırken hayatını kaydırıyor. Bu aga be. Bu gerçekten aga beylik bir durum.
skandal dolu başarısız bir evlilikten sonra şu an başka insanlarla flört etmeye devam ediyor.
Ya kocası için yapmış da şimdi
Genellikle çatal dil çoğu insan için şeytandan
kocası için yaptıktan sonra da şu bilgi, hani ben böyle dramatik dramatik falan takıldım da
sonra şu an başka insanlarla flört etmeye devam ediyor.
şu an başka insanlarla flört etmeye devam ediyor diyor. Yani bu puh! Kimseye güven kalmamış ya. Çok üzücü kesinlikle.
Genellikle çatal dil çoğu insan için şeytanı temsil eder ama bazıları için böyle değildir. Eğlence endüstrisinde kertenkele adam olarak tanınan Eric Sprott, vücudundaki değişimleri yapmaya bin dokuz yüz doksan dörtte üniversitedeyken başlamıştı. Kertenkele olmanın ne anlam ifade ettiğini anlamak için bin dokuz yüz doksan dokuzda bacaklarını diş dolgu malzemeleriyle büyütmeye, dilini çatallaştırmaya ve daha birçok operasyonu geçirmeye başlamıştı. Kertenkele adam olarak tanınan Eric, şu an çılgın sahne performansları sanatçısı olarak çalışmakta.
Yemin ediyorum çoluğu çocuğu kötü etkileyecek diye hiçbir yere çıkartmam bu adamı. Yaptığıyla kalır yani. Dikkat çekmeye çalışıyor ya. Tabii ki herkese saygım sonsuz ama özellikle dikkat çekmeye çalışıyorsa yapacağın tek şey ne biliyor musun? Buna iş güç vermeyecek. Baba ben bunu niye yaptım diye geri zekalı geri zekalı odasında oturup düşünecek. Bir düşünsene o adam tipini şöyle. Ben ne bok yedim amına koyayım. Ben salak mıyım amına koyayım? Ben niye böyle bir şey yaptım ki la? Şu eline yüzüne tipine bir bak. Dediğini bir düşünsene.
Onu yapacaksın o adama.
Bu kadın yaşayan bir oyuncak bebek. Ukraynalı model Valeria Lukyanova, Barbie
Bak bu kadın güzel bir kadın. Ya bir ilk gördüğümüz fotoğrafı. Bakalım ne hale gelmiş.
bebeğe benzeyen inanılmaz görüntüsüyle ünlüdür. İnanılmaz ince beliyle plastik bir bebeğin vücut hatlarına sahip olan Valeria, vücudunun doğal olduğunu ve tek estetiğin göğüsleri olduğunu iddia etmekteydi. Ancak Valeria'nın ameliyattan önceki hallerinin basına sızmasıyla söylediklerinin bir yalan olduğu anlaşıldı.
Kertenkele nasıl konusu?
Justin Jetlika'ya benzetilen bu kadının Justin'le arasının iyi
Aha! Daha yeniki adam. Daha yeniki adam. Şu an ameliyat oldu diye iki yüz elli bin dolar molar koluna moluna bacağına bir şeyler enjekte ettiydi.
olmadığı
Bak kızım bu, bu hali aşırı abartı bu arada. Şu hali aşırı abartı kanka.
ve ikisinin de birbirlerinde özel bir şey görmedikleri söylenmekte.
Tiksindirici abartı.
Valeria iki bin on dörtte yaptığı bir açıklamada artık yemek yemeyi bıraktığını ve enerjisini besinlerden değil ışık ve havadan aldığını
Baba şundan daha çok oyuncağa benziyor bu ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şundan daha çok oyuncağa nasıl benzeyebilirsin oğlum?
iddia etmiştir.
Kaburgalarını aldırıyorlar.
Bazı insanlar şöhret için hayatlarını riske atmaktan çekinmezler.
Abo.
Dennis Avner sürekli kendisini insan gibi hissetmediğini, kedi olarak doğmuş olması gerektiğini, bu yüzden de oğlunun
Amına koyayım, kaç tane böyle kedi gördün? Böyle kedi mi olur? <laughs> Kedi görse korkar seni ya.
hep nerede olduğunu merak ettiğini söylüyordu. yirmi yedi yaşına geldiğinde görünüşünde değişiklik yapmak için birçok operasyon geçirmeye başladı. Cerrahi olarak kulaklarının şeklini değiştirmek, dişlerini sivrileştirmek, yüzünün pek çok yerine silikon enjekte etmek ve saç çizgilerini yeniden şekillendirmek, Dennis'in bir kediye benzemesi için yapmış olduğu sadece birkaç operasyon. beş Kasım iki bin on ikide elli dört yaşındayken intihar eden Dennis, son zamanlarda kafatasının üst taraflarına, kaplan kulaklarına benzemesi için dolgu yaptırmak üzereydi ve hayalindeki ideal kedi profiline ulaşmaya çok yaklaşmıştı.
İntihar etmiş bir de. Oğlum intihar etmiş adam.